Ey kervancı,
Leyla'mı nereye götürüyorsun?
Leyla canım ve yüreğim olduğu halde.
Ey kervancı,
Leyla'mı niçin götürüyorsun?
Birbirimize yalnızken verdiğimiz sözlere Allah şahitken ve aşkımızın karar kılmadığı hiçbir yer yokken. Ey kervancı,
Leyla'mı nereye götürüyorsun?
Leyla'mı niçin götürüyorsun?
İnancımın tamamı geçici dünyaya dair. Aşkın kıvılcımları yaşamın kendisi olmuş. Oysa yarın hatırası aşkın bir damlasından bile güzeldir. Aşık olmanın ateşi yaşamdan daha özgedir. Allah'ım kalplerdeki sevgiyi daima o kalplerde bırak. Benim kalbimde bıraktığın gibi. Ve Leyla ile Mecnun efsane oldular. Oysa bizim hikayemiz sonsuzluğa erişti. Sen şimdi aşkımın tek göstergesisin. Hüznümün gözümden okunmayan hali. Bu hüznün elinden hangi hallerdeyim bilmiyorsun. Senden sonra var olmadığımı Allah biliyor. Kalbimin yapraklarını gör ve git.
Ki ben gül ağacıydım, tufanın ayakları dibinde oturan. Vücudunun bütün dallarını tabiatın hışmıyla kır.
Ey kervancı,
Leyla'mı nereye götürüyorsun?
Leyla'mı niçin götürüyorsun?